Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimizin konusu eğitim olacak. Eğitim nedir? Herkesin bildiği gibi eğitim bireyde istendik davranışlar oluşturma yöntemidir. Burada önemli bir şahıstan bahsedeyim. John Taylor Gatto Eğitim Bir Kitle İmha Silahı adlı kitabında açık öğrenmeden bahsediyor. Açık kaynaklı öğrenmeden bahsediyor. Nedir bu açık kaynaklı öğrenme? Kendine hakim olmaya ve iyi bir hayata giden yolda güneşin altındaki her şeyin bir başlama noktası olacağı yönünde tanımlıyor arkadaşlar. Yani biz aslında eğitimi sadece bir okuldan ibaret göremeyiz. Hababam Sınıfı adlı dizide Münir Özkul ünlü konuşmasını yapmıştı.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Aslında burada açık kaynaklı öğrenmeden bahsediyor. Yani biz aslında çevremizdeki her şeyden öğrenebiliriz. Etrafımızdaki insanlardan, her insandan bir şeyler öğrenebiliriz. Nezaketi, kibarlığı, ondaki güzel bir hasleti kendimize tahvil edebiliriz. Dolayısıyla algılarımızın açık olması gerekiyor ve iç dünyamızın dışarıya açık olması lazım. Gatto Eğitim Bir Kitle İmha Silahı kitabında örnek şahsiyetler veriyor. Yani hiç okula gitmediği halde hayatta başarılı olan, insanlığa faydası olan, kendisine faydası olan, çevresine faydası olan, dünyada iz bırakmış insanlardan dem vuruyor. Kim bunlar? Belki çoğumuz biliyor olabilir. Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, Mark Twain devlet, iş ve sanat yaşamlarında zirvelere ulaşmış insanlar ve sürekli öğrenme çabaları, insanlığa faydalı olmaya gayret etmeleri. Bize de malum olduğu üzere Vehbi Koç, Sakıp Sabancı gibi birçok iş insanı var. Günümüzde eğitim artık okulda veriliyor. Yani okumayan insan yok. Zengin veya işte belli geçmişinde hiç okumadığı halde çocukların torunlarını okuma konusunda teşvik eden insanlarımız var. Zaten dikkat ederseniz eğitimde, yani okullardaki eğitimde artık gerçek yaşama adapte edilmeye başlanıyor. Yani yapılandırmacı eğitim, çok teknik konulara girmek istemiyorum ama yaparak, yaşayarak öğrenme denilen bir kavram ortaya çıktı. Yani hayatla bağlantıyı koparmıyor. Çünkü eğer siz okulda öğrendiklerinizi hiçbir yerde kullanamazsanız o zaman bunun ne anlamı var? Yani bir fayda getirmediği zaman siz motive de olamıyorsunuz. Bir bilim insanı aldığı eğitim karşılığında laboratuvarda hastalıklara çare bulabiliyor. Veya bir teknoloji uzmanı bilgisayarlarla insanların yaşamını kolaylaştırabiliyor. Aslına bakarsanız arkadaşlar okulda bir müfredat takip edilir. Bu müfredat bize ne diyor? Her şeyin bir zamanı var. Yani zamana yayarak öğrenelim. Planlamalarımızı yapalım, programlarımızı yapalım. Mesela okula başlıyorsunuz, birinci sınıfta okuma yazma öğreniyorsunuz. Ortaokul birinci sınıfta çarpım tablosunu hallediyorsunuz. Lise sonunda integral türevi hallediyorsunuz. Yani aşama aşama, kademe kademe uzun vadeli bir çalışma programı sergileyerek belli yerlere ulaşıyoruz. Aslında okul bittikten sonra da benzer şekilde plan ve program dahilinde hareket edersek işlerimizi daha başarılı, daha sürdürülebilir ve devamlılık arz eden bir hale getirmiş oluyoruz. Burada bir başka yazardan da bahsedeyim. İrade Eğitimi kitabında Jules Payot kendini idare etmeyi öğrenme olarak tanımlıyor irade eğitimini. Kendini idare etmeyi öğrenme. Yani mezun olduktan sonra zaten okulda bizi dış kaynaklar bir şekilde yönlendiriyor. İşte şu konuları burada öğreneceksin, bunu burada öğreneceksin. Öğretmenimiz ödev veriyor, hocalarımız takip ediyor, anneniz babanız baskı uyguluyor belki. Ancak mezun olduktan sonra artık kendi başınasınız. Kendinizi yönetmeyi öğrenmek, kendi öğrenmenizi devam ettirmek durumundasınız. Eğer devam ettirmezseniz, hani bir söz var ya, insanlar Tarkovski'ye ait olsa gerek, İnsanlar 25'inde ölür, 75'inde gömülür. Yani 25'ine kadar dış kaynaklarla, dış motivasyonla bir yerlere kadar geliyoruz, öğreniyoruz veya yine Jules Payot bir sözünde diyor ki insanların birçoğunun amacı hayatını minimum düşünme sarfıyla geçirmek sözünü kullanıyor. Yani aslında bizler çok fazla düşünmeyi sevmiyoruz. Kendi içimize dönüp hedeflerimizle, gayelerimizle, hayata katacağımız değerle ilgili düşünmüyoruz ve buna yönelik de çalışmalar sergilemiyoruz. Haliyle kısır bir döngünün içerisine, yani rutine kendimizi hapsediyoruz. Ancak yaşamak nedir? Buraya, bu dünyaya bir kere geliyoruz ve bu dünyanın hakkıyla yaşamak, her şeyin tadına varmak, çevremizle ilgilenmek, insanlarla ilgilenmek, hayvanlarla ilgilenmek, mesela bir çiçeği koklamak veya bir hayvanı sevmek veya bir insanın elinden tutmak gibi kavramlar artık bizim çok ilgi alanımıza girmiyor. Öncelikle insan kendisinin amiri olmalı, kendisini yönetebilmeli, iradesini kullanabilmeli. Açık kaynaklı öğrenme dediğimiz her şeyden, her insandan, çevremizdeki bütün varlıklardan bir şeyler öğrenebilmeli ki başkalarına faydalı olabilsin. Kendisi himmete muhtaç dede, kaldı ki başkasına himmet ede diye bir söz var. Dolayısıyla arkadaşlar önce kendimizi yetiştireceğiz. Sonra etrafımıza dalga dalga yayılarak faydalı olmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.